İyi akşamlar dostlarım. Bugün yürek tava yapacağım. Kuzu yüreklerimizi aldık. Şu pişmeyen yerlerini kesip atacağım. Bunlar pişmez. Sert olur zaten pişse de yenmez. Güzel kuşbaşı halinde doğruyoruz. Tavaya kuyruk yağı koydum. beş adet domatesim var. Bir kapya biberim var. beş altı diş sarımsak. üç tane de yeşil biberim var. Biberlerimizi jülyen şeklinde doğrayacağız. Buna kuru soğan da çok güzel yakışır. Biraz iri doğrayacağım. Evet dostlarım, ben kuyruk yağını sevdiğim için biraz kuyruk yağı eritiyorum zeytinyağıyla beraber. Yağımı erittim. Şimdi yüreğimi atıyorum. Evet dostlarım, şimdi soğanımızı atıyoruz. Evet dostlarım, soğanımız biraz soldu. Şimdi biber ve sarımsaklarımızı atıyoruz. Şimdi de domatesimizi ocağımıza koyuyoruz. Evet dostlarım, iki tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı kekik. Acıyı ben çok sevdiğim için üç kaşık biber attım. Zehir gibi oldu. Şimdi biraz eşkili meyve sosu ya da soya sosu. Siz kendinize göre ayarlayın. Birazdan da hafif nar eşkisi koyacağım. Ve yemeğimiz iki dakika sonra hazır. Evet dostlarım, tadına bakıyoruz şu an. Bunu yemeyenin ya aklı yok ya parası yok. O kadar lezzetli. Afiyet olsun.